Bugün sizlerle birlikte en oynayacağız. Ben niye E Ice işte gözler aynen gözler aynı. Şimdi burada her şey açık olduğu için ben şöyle iyi çocuk oynayacağım. Başla. Normal modda. Zor modda yapamam. Yani hileli değil, normal yani. Biliyor, bilmiyorsanız. Kaydı al, kaydı kaydı. Şimdi direkt başladık. Bu arada hızlı geliyor. Benden hızlı bu. Dikkat etmem lazım. Aa dur, şuralara bakmadık. Et almamız lazım, et. Eşkali görüyor musun? Eşkali gör, görünüp duruyor. Kasma kasma. Neyse, kayıtı da görebiliyoruz. Hayır yani kayıtta kaç dakika olduğunu görebiliyoruz. Geldi. Kasma. Geldi. Tamam. Gitti. Alt kata yardır. Geldi. Oğlum ya. Şunu. Yağdır. Diyet olarak.
Ya donma donma. Ama sen de git artık ya. Tamam, on dört tane. Geriye altı tane kaldı. altı. Neyse. Tamam, burada da iki tane, geriye dört tane. Şimdi diğer diğer yerlerdekine bakacağım. Koridoru geçmeden konuşma bitti. Görüyor musun? Al. Geldi gene. Neyse. Aha. Allah'ım yarabbim bana sabır ver. Şimdi bu nerede katta ben bilmiyorum. Hmm. Tamam, bitti oyun. Kedi ile insanın kavgası. Aynen. Şimdi Charlie normal mi? Bak normalde kasmıyor, kasmıyor. Bu oyunda kasmıyor. Normalde kayıtta değilken kasmıyor ya. Bak hele ya. Ekrana bakın. Ekran. Şunu bitirip silmeyenin Allah bin bin belasını versin. Allah iki bin, beş bin, üç bin belasını versin.
Geldi. Alt katta. Ya Allah bana sabır versin. Yemin ederim ekranı kıracağım artık. Üst. Neyse alt kata gidelim. Joystick'e bak, şu joystick'e, şu joystick'e bak. Gözü görülemeyecek bir şey. Kas zaten hep kas. Kas başka bir şey değil. Ah geldi, ne bok yiyeceğiz? Şunu al. Neyse. Gel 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 gel. Kasma bak. Kasmasından yakalanacağım hele. Uuu, geliyor. Şu joystick'e bak, şu joystick'e, şu joystick'e bak. Joystick'e bak. Gözü görülemeyecek bir şey. Joystick, alttaki joystick var ya. Yemin ederim bu oyuna sövdürecek beni.
Geliyor bu. Girdin mi? Aa dur şuraya bakalım. Ben! Ya hassasiyeti görüyor musun hassasiyeti? Tamam, oyun bitti. Beni orta kata yolla. Beni orta kata yolla. Şimdi gideceğiz. Işınlanma yerini açacağız. Koşma niye kullanılmıyor? Koşma niye kullanılmıyor? Şuna bak. Şuradaki... Bir dakika. Hadi. Şuradaki şeyi görüyor. Allah'ım bana bir sabır ver ya. Neyse gelmeden hemen bitirelim. Ay ben bu oyunu kapatmak istiyorum artık, yeter. Hassasiyet.